Calradia'nın şövalyeleri Vlandiyalılar oyunda güçlü arbaletçileri ve ağır zırhlı süvarileriyle öne çıkmaktadır. Aynı zamanda en çok toprağa sahip olan krallıktır. Fakat bu toprak fazlalığı her ne kadar avantaj gibi görünse de Vlandiya oyundaki en sadakatsiz lordlara sahiptir. Zaten Vlandiyalılar erken Orta Çağ Avrupa'sındaki feodal, yani kısaca merkezi otoritenin zayıf olduğu ve lordların kafasına göre takıldığı devletlerden esinlenilmiştir. Fakat Vlandiyalılar her ne kadar birden fazla halkın karışımı olsa da bunlar arasında aslen Fransa'nın kuzeyine yerleşen Vikinglerden, yani Normanlardan esinlenerek yapılmıştır. Zaten kıtaya da Vikingler gibi dışarıdan gelmişlerdir. Yani ana vatanları Calradia değildir. Peki Vlandiya halkı nasıl oldu da bugün Bannerlord'dan bildiğimiz duruma geldi? O zaman siz videoyu beğenip bir Calradia Lord'una dönüşün, ben de hikayeye geçeyim. Bannerlord'dan yaklaşık yüz elli yıl önce, yani tahminen dokuz yüzlü yılların başında Calradia İmparatorluğu kıtanın büyük bir bölümünde hüküm sürmekteydi. Fakat bu büyüklük beraberinde bazı sorunlar getirmişti ve imparatorluk düzenlediği bütün entrikalara rağmen uçsuz bucaksız sınırlarındaki kabile saldırılarına kendi lejyonları ile yetişememekteydi. Bu yüzden imparatorluk yönetimi bu durumu çözmek adına deniz aşırı topraklardan maceracı paralı askerleri işe almaya karar verdi. Bu paralı askerlerin lideri Cesur Wilund'tu ve Calradia dilinde Wilund, Vlandiya olarak söyleniyordu. Ki bu da zamanla değişerek hepimizin bildiği Vlandiya ismine dönüşecekti. Cesur Wilund önderliğindeki Vlandiyalılar ağır süvarileriyle yıllar boyunca imparatorluğun düşmanlarına kan kusturdu ve güneyin çöllerinden doğunun bozkırlarına kadar savaşıp yıllarca imparatorluğa hizmet etti. Fakat imparatorluk ekonomik olarak kötü durumdaydı ve bu hizmet karşılığında verebilecekleri altın gitgide azalmıştı. Bu yüzden imparatorluk yetkilileri dahiyane bir fikir buldu ve imparatorluğun batı sahilinden bazı toprakları onlara vermeye karar verdiler. Tabi toprak verdiler derken yanlış anlaşılmasın. Henüz bağımsız olmadılar ancak imparatorluğa bağlı farklı bir halk oldular ve artık Cesur Wilund da bu halkın başındaki bir komutandan ziyade bir lorda dönüşmüştü. Vlandiya halkı geçimini yıllarca bu topraklardaki tarım arazileriyle sağladı ve hatta devamında kaleler bile inşa ederek bölgeyi iyice sahiplendiler. Ancak bu süreçte bir noktada Cesur Wilund hayatını kaybetti ve onun ölümüyle Vlandiyalıların başına Demirkol Osric geçti. Kendisinin Wilund ile bir aile bağının olup olmadığı hakkında herhangi bir bilgi yok. Ancak tahminime göre Osric aile bağından ziyade iyi bir savaşçı olmasından dolayı halk tarafından lider olarak seçildi. Demirkol Osric başa geldiğinde kıtada yeni siyasi yapılar oluşmaya başlamıştı ve Batanya, Sturgia, Aserai, Kuzeyt gibi yeni devletlerin ortaya çıkmasıyla imparatorluk bir zamanlar tek söz sahibi olduğu kıtada artık fetret devrine girmişti. Osric imparatorluğun bu sıkıntılı durumunun farkındaydı ve zaten hali hazırda arkasında bekleyen büyük bir orduya ve onu kral olarak kabullenecek bir halka sahipti. Bu yüzden Osric götü b***lu kabilelerin ülke kurduğu zaman da benim neyim eksik diyerek batıdaki topraklarında bağımsızlığını ilan etti. Tabi kendisi elinde olan topraklardan daha da fazlasını istiyordu ve ordusuyla ilerlemeye karar verdi. Burada öncelikle Galend ve Rovald şehirlerini kısa sürede ele geçirdi. Devamında ise Sargot'u kuşattı ve ne bok olduğunu bilmediğimiz Massa adlı güçlü bir kabilenin de kendisine yardım etmesiyle burayı da topraklarına kattı. Osric Pravend'e geldiğinde ise bu şehri sanırsam eski imparatorluk başkenti olmasından dolayı bir ganimet kaynağından ziyade bir iktidar merkezi olarak gördü ve işgal etmek yerine şehrin yerel senatörleriyle anlaşma yaparak teslim olmalarını sağladı. Tabi imparatorluk ordusu bu işgali durdurmak ve topraklarını geri almak için Osric'in karşısına çıktı. Ancak imparatorluğun doğuştan asker olan bir halka karşı şansı yoktu Ve Osric imparatorluk ordusunda tokatladı. Bu yenilgiden sonra imparatorluk yetkilileri barış yapmak zorunda kaldı ve Vlandiya Krallığı ile Kral Osric'i resmen tanıdı. Böylece Vlandiya Krallığı kurulmuş oldu ve Osric kendi teğmenlerine toprak vererek onları kendine bağlı lordlar, oyundaki ünvanlarıyla baronlar haline getirdi. Savaştan sonra kıtada kısa bir barış süreci oldu. Fakat Vlandiya büyümeye devam etti ve Oka adlı Vlandiyalı bir komutan bazı Batanya kabilelerinin sığınak olarak kullandığı Limmodris Gölü'nün yakınındaki bölgeyi işgal etti ve burada oyundan bildiğimiz Oksol şehrini kurdu. Böylece Bannerlord'dan bildiğimiz Vlandiya Krallığı tüm şehirleriyle beraber kurulmuş oldu. Fakat tüm bu yaşananlardan sonra ne zaman olduğu bilinmese de bin yetmiş yedi yılından önceki bir tarihte Demirkol Osric hayatını kaybetti ve yerine torunu derthert geçti. Derthert gençliğinde büyük fetihler yapma hayaliyle yanıp tutuşan biriydi. Fakat tahta geçtikten sonra saltanatının büyük bir kısmını sadece isyanları bastırmak, taht üzerinde hak iddia edenleri ezmek ve kavgacı baronlar ile kontları hizaya getirmekle geçirdi. Derthert döneminde Vlandiya ile imparatorluk arasında bir savunma paktı imzalandı. Bu pakt iki taraftan biri saldırıya uğrarsa diğerinin onun yanında savaşa katılması için imzalanmıştı ve bin yetmiş yedi yılına geldiğimizde ise Batanya ile Sturgia bir ittifak kurarak imparatorluğa savaş ilan etti. Bunun üzerine İmparator Neretses imzaladıkları anlaşma gereği Kral Derthert'i savaşa davet etti. Derthert her ne kadar anlaşmaya uyup savaşa katılmaları gerektiğini düşünse de baronlar bu fikre karşıydı ve imparatorlukla savaşmak istemiyorlardı. Kral derthert ise kararsızdı ve Neretses'e zamanında yanıt vermedi. Bu yüzden İmparator Neretses büyük bir salaklık yaparak Vlandiya baronlarını ve Derthert'i korkaklıkla suçladı ve onlara hakaretler savurdu. Böylece savaşa belki de hiç katılmayacak olan Vlandiya bu hakaretlerden sonra imparatorluğun karşısında yer almaya karar verdi ve meşhur Pendraic Savaşı başladı. Bu savaşı detaylı anlatmayacağım çünkü kanalda zaten haritalı bir şekilde detaylı anlattığım videosu mevcut. Ona da sağ üstteki ikondan ulaşabilirsiniz. Ama kısaca savaşa Vlandiya'dan Kral derthert ve Baron Unter'i bin beş yüz kişilik bir orduyla katıldı ve koalisyon tarafı imparatorluğu yenmeyi başardı. Fakat her ne kadar zafer kazanılmış olsa da Vlandiya'nın bin beş yüz kişilik ordusundan sadece beş yüz asker hayatta kalabilmişti ve verilen tüm bu kayba rağmen Vlandiya'ya savaş ganimetlerinden çok küçük bir pay verilmişti. Yani Derthert'in sözleriyle yenilgi kadar kötü bir zaferdi bu. Savaştan sonra Vlandiya lordları kendisi her ne kadar savaşa girmek istememiş olsa da sorumluluğu Kral Derthert'e yükledi. Bu durumu oyunda kendisine sorduğumuzda ise bundan sonra baronları dinlersem bu çocuğuyum diyerek açıklar. Savaş sonrası süreçte imparatorluğun başına Alenikos geçti ve kendisi imparatorluğu biraz toparlar gibi olsa da suikaste kurban giderek hayatını kaybetti. Bunun üzerine imparatorluk üçe bölünerek bir iç savaşa sürüklendi ve Sturgia ile Vlandiya hariç kalan tüm devletler bu iç savaştan pay almak için imparatorlukla savaşa girdi. Vlandiya ile Sturgia ise biz de boş durmayalım bari diyerek birbirine savaş ilan etti. Ve biz oyuncular tam da burada yani bin seksen dört yılında oyuna dahil oluyoruz. Tabi Vlandiyalar hakkında bildiklerimiz burada bitse de bundan yüz yetmiş yıl sonra yani Mount and Blade Warband'de Vlandiya Krallığı kuzey bölgesinde yeni War Sails D L C'si ile görebileceğimiz Nordlar tarafından, güney kısmı ise Svadyalılar tarafından işgal ediliyor. Fakat Grunwalder adlı bir savaşçı önderliğindeki Rodok halkı Svadyalıların içinde kendi bağımsızlıklarını ilan ederek Vlandiya'yı imparatorluk gibi üçe bölüyor. Ve burada da Vlandiya Krallığı'nın hikayesi sona eriyor. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna Wilund'un Calradia'ya ayak bastığı gibi basmayı unutmayın. Görüşürüz.